Merhaba arkadaşlar.
Anne.
Bugün Bera'nın
Anne kedi yiyor.
kedicik. Şimdi Bera'nın yeni oyuncağını tanıtacağız. Beracığım, bak bakalım oyuncağımızı tanıtacağız.
Hı?
Gel bakayım. Sana yeni oyuncak mı alındı? Ama hemen burayı kırdık değil mi? Kırıldı.
Özür dileyim anne.
Özür dileme aşkım, özür dilemene gerek yok.
Özür dileyim anneciğim.
Uy yürüm ben seni. Yanlışlıkla kırıldı. Gel şimdi hadi dolabını tanıtalım.
Ya kedi gelme.
Yaramaz boncuk. Çekil kenara.
Çekil kedi.
Dur hadi gel oyuncağını tanıtalım.
Kenarı.
Dur bu burada kalsın.
Çekil kedi.
Bu da tanıtmak istiyor.
Şunu biraz yok.
Sen de mi tanıtmak istiyorsun kız?
Şimdi
Bakalım. Burası neydi Beracığım?
hayır.
Burası buzdolabı mı?
Evet.
Buzdolabı. Bu kapağı da mı çıkardı?
Burası. Burası anne, burası.
Orası da raf. Bakalım neymiş?
Hayır, burası dolap, dolap.
Dolap mı orası?
Burası neymiş anne?
Dolap.
Burası neymiş?
Tabakları koymak için orası da dolap. Burası neymiş?
Burası buraya tabak koyuyoruz.
Evet, tabakları koyuyoruz.
Burası neymiş?
Orası da fırın mıymış?
Evet, pıyınmış.
Sen yemek yapacaksın he?
Evet. Kedi sen ne yapıyorsun ayağımda?
O da beni sevdi. O da beni sevdi derdinde.
Ayağım ne yapıyorsun beni ayağım?
O da beni sev derdinde.
O da ayağımda.
O da beni sevin bırakın diyor, tanıtıp beni sevin diyor yaramaz.
Ama gel küçük
Sen buna Barbie'lerine yemek mi yapacaksın bununla? Hı?
ben sonra yemek yapacağım biraz. Ben yoruldum.
Tamam. Çok güzelmiş oyuncağın ya. Çok mu yoruldun sen? Ne yaptın aşkım, çok yoruldun?
Ama biraz yemek yapacağım.
Tamam, sen biraz dinlen sonra yemek yaparız beraber, olur mu?
Hayır, ben yemek yapacağım.
Tamam aşkım.
Kızına sütü nereye koyuyor burada?
Sütünü dolaba koy, bozulmasın.
Tamam. Hangisini?
Sen ne yapıyorsun? Sorabilir miyim? Sen ne yapıyorsun? Ha? Hı?
Hangisini koyayım?
Sen ne yapıyorsun o yaralı ayağınla?
Buraya, sütünü buraya koyayım mı?
Evet, oraya koy, dolaba koy, bozulmasın. Ama sığacak mı oraya aşkım?
Sütünü buraya sığmadı.
Sığmadı mı? O zaman başka bir şeyle koyalım onu, sütü.
Buraya koyalım mı?
Oraya sığar mı sence? Elimi ısırıyorsun. Minik fare, elimi ısırıyorsun.
Gel seni ısırır mısın? Kızım ısır ama koyalım anne.
Tamam. Sen. Anneciğim o sığmaz bence. Başka bir şekilde halledelim.
Bence buraya koyalım.
Oraya sığar mı sence?
Sığmaz.
Ya sen ne yapıyorsun? Sorabilir miyim?
Ay.
Terliğime yapışmışsın.
Ben yine ne yapayım bak.
Bakar mısın?
Şuna ya.
Ben sıkıldım anne.
Sıkıldın mı aşkım?
Aa, anne ben burada kurabiye yapacağım.
Tamam, sen biraz kurabiye yap bize.
Kedi istiyor mu?
Evet, kediye de yap.
Sen de istiyor musun?
Evet, ben de istiyorum aşkım.
Ben yedim mi kurabiye?
Beraber yiyelim, tamam? Sen yap.
Ama beraber kurabiye yedim.
Tamam, beraber yiyelim aşkım.
Anne biz dışarıda geldik mi?
Hadi biz kurabiye yapıyoruz. Görüşürüz arkadaşlar yap.
Anne biz dışarıda geldik mi?
Evet, dışarıdan geldi. Dışarısı çok soğuktu. Bay bay yap şimdi arkadaşlar vereceğim.
Biz dışarıda neden geldik?
Çok soğuktu o yüzden. Bay bay yapar mısın?
Nereye gittik anne?
Oyuncak almaya. Görüşürüz arkadaşlar de.
Nereye gittik anne?
<laughs> Ya sen beni hiç duymuyor musun?
Nereye gittik anne?
Görüşürüz arkadaşlar.
Nereye gittik babaanne?
Bera'nın yerine ben diyorum.
Nereye